Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor çıkartacağız değil mi abi?
Evet arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar en efsanevi futbolcuları arayacağız.
En, ve evet bugün efsanelerin günü. Bugün efsaneler arıyoruz. Bakalım bugün hangi efsaneleri bulacağız ama herkes kendi efsanesini bulacak.
Evet arkadaşlar. Evet kendi efsanesi. Öyle bir lig olmak değil.
Tamam mı? Yani efsane kadro yapıyoruz.
Evet.
Herkes kendi efsane kadrosunu şey yapacak, dizecek.
Mesela bana Maradona çıktı. Berke Pele. Berk kendi yerine koyuyor. Ben de kendi yerime.
Aynen 11 tane futbolcu seçme hakkınız var.
Evet 11 tane.
11. 11 sen, 11 sen.
Arkadaşlar, arkadaşlar kart açmadan önce abone olun, like atın, zile basın.
Ama evet arkadaşlar.
Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet.
Baba Pele Maradona efsane değildir. Asıl efsane burada.
Tommy mi?
Ama bab ama babacım yanımızda.
Evet.
Tommy bugün bugün konuğumuz Tommy.
Tabii.
Evet evet arkadaşlar bazı arkadaşlar şöyleymiş sonradan öğrendik. Bizi izliyor aboneyim zannediyormuş ama abone olmadığını bilmiyormuş. O bu tekrar hatırlatalım. Belki abone olmayı unutmuştur. Onlara hatırlatalım. Lütfen abone olun.
Evet abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
O zaman spor kartları açımına geçelim.
Geçelim. Herkes kendi efsanesini arıyor. Efsane 11 kurmaya geçiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım efsane 11'leri arayalım bakalım.
Tommy bir de bakıyor.
Bir dakika aç bakalım.
Aç bakalım.
Roblox'u efsanelere dahil etmiyoruz.
Bakın.
Sadece Roblox açalım sevenler için.
Ve evet.
Aynısı
Şöyle
Ama baba Roblox.
çıktı.
al kardeşim üst üste koyalım.
Evet öyle yap hemen. Açın siz sonra e, kadrolara geçtiğimiz zaman Roblox'u Brawl Stars'ı toplayalım.
Bir de Pokemon.
Hadi bakalım.
Sen aç kardeşim.
Hadi bakalım.
Evet. Ve
Oo, bu ilginçmiş.
şöyle al bakalım.
Hemen.
Şimdi Brawl Stars.
Şimdi Brawl Stars'a geçelim bakalım. Brawl Stars'ta neler varmış. Evet Tommy.
Acaba hangi karakter çıkacak merak ediyorum.
Ben de Tommy'yi söyleyeyim.
Şöyle Tommy'yi. Evet siz açın bakalım ben bakıyorum size. Evet.
Ve o Colette.
O Colette.
Valet- Burada kedi karakter var mıydı Brawl
Ve Penny.
Beni yeni geldi ama bu kartlarda yok şimdi.
Stars'ta? Yok mu? Olsaydı.
Yeni seride var Kit diye bir tane.
Hmm.
Ve Penny şöyle gösterelim.
Aa aynısıymış. Evet.
Şöyle sen ablam.
Kaçakçı Penny, Gladiator Colette.
Evet. Hadi bakalım.
Tommy çok tatlı ya.
Benim şu an en sevdiğim savaşçılar Crow ve Cordelius.
Oo çok güzel.
Benim de Kit'le şey Larry ile Lawrie.
Kaç karakterin oldu senin?
72. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Hani star hediyeleri var ya her maç kazandıkça iki tane veriyorlar.
Evet.
İkisi de bende efsanevi
Bir de bana
Oo.
yazdı.
şey çıktı 47 karakterde. Evet bir de Larry ile Lawrie. Bir de bilgisayarda şey çıktı Buzz.
Oo. Oo süper. Aç bakalım.
Oo. Aç bakalım.
Bir de burada çıkıyormuş aynısı.
Squeak ve Golden Shelly.
Evet.
Ve Bonnie Byron.
Bonnie ve öbür ne? Byron.
Şimdi evet hadi bakalım efsaneleri arıyoruz.
Baş.
Efsane kadro açılışlarına hemen geçiyoruz.
Evet.
Hızlı ve tekmeli.
Var mı burada bir efsane?
Benzema ve
Benzema ve evet şöyle yap.
Ve Kacendo.
Benzema yine sen şöyle elinde dursun. İlk 11 yapacağız ya. Şöyle dursun. Koy öyle.
ve Haaland Rebic Kerevic
O Haaland, Rebic. Haaland yanında dursun. İlk 11'de bakarız. O
Gentili.
Oo
Gentili efsanelere direkt bunu ayıralım. Çünkü zaten burada da yazıyor. Efsane diyor zaten.
kart.
Evet. Gentili'yi hemen şöyle ilk 11'ine bırakalım. Yedeklerin şurada dursun. Ya da yok şöyle mi? Yok öyle kalsın. Yedekler burada. Asıl kadron burada olsun. Evet. Hatta ben şunları alayım şöyle. Şunlar şurada kalsın. Tommy onlarla ilgilene dursun. Evet.
Şöyle açayım.
O Kakaleyte.
Oo Kaka Leite.
Evet. Diğeri de Rashica var ama sen Kakaleyte'yi bence ilk 11'ine hemen al.
Alacağım.
Evet.
En son yapsak.
Bir final futbol.
Tamam en son ayarla ama dizsen yine.
Evet.
O Phil Foden Cengiz'in de.
Evet. Burada efsane kadroya girecek birini göremiyorum. Bunu hemen şöyle şuraya alalım. Evet. Bakalım efsanelere bugün kimler var?
Şöyle açayım. Diaz.
Kerem.
Kerem.
Nkunku Livakovic.
Evet, Livakovic.
Sıra sıra açalım kardeşim.
Evet, sıra sıra açın. İkiniz aynı anda açınca yetişemiyorum. Evet.
Şöyle ben açayım şöyle hemen.
Aç bakalım.
Ghezzal.
Evet, Vichichi.
Viçiçi.
Hadi bakalım.
Şimdi yüzde yüz final.
Efsane var mı burada?
Gabriel Jesus.
Gabriel Jesus.
Hemen bunu yedeğe alalım.
Yok burada bakarız ilk 11'de Mbappe var mı?
Gabriel.
Hakimi.
Hakimi.
Açak, açak hakim.
Evet. Eğer defansa sağlam birini bulamazsak Aşraf Hakimi'yi hemen yedeğe alabiliriz.
Evet.
Dursun bakalım.
Ve Nkunku.
Nkunku. Kim var?
Diaz. Mendes.
Ben de sen hemen geç onu. Sen de ilerleyen vakitlerde daha ileri çıkacağını düşünüyorum.
Şöyle dursun.
Lionel Messi!
Oo!
Oo.
Lionel Messi, Messi, Messi. Berk hatırlıyor musun? Dün senin okulunda bu kartlardan dağıttım herkese açsın diye. Bazılarına Messi çıktı, bazılarına Neymar, bazılarına Mbappe çıktı. Çok güzeldi, çok beğendiler. O yüzden bunu hemen şöyle alalım.
Messi.
Evet.
Normal
Ben açayım hologramı. Minson.
Son. Aç bakayım normali. Aşraf Hakimi çıkmıştı
Sancho, Acafak.
Bak baba dedin ki Roblox'ların oraya gitti.
zaten.
Görüyor musun tabii.
Evet. Roblox oynamayı seviyor ya Tommy.
Ve Fabiano Conde.
Evet. Hemen onu da direkt sıradanların içerisine al.
Şimdi lig efsaneleri.
Evet bakalım lig efsanelerinde efsane biri çıkacak mı? Gerçekten efsane biri var mı? Hadi bakalım.
Açayım şöyle Zaha Chamberlain.
Zaha. Evet belki Zaha'yı alabilirsin.
Ve o Mateus.
O Mateus var.
Mateo.
Burada Alman Mateus. Zaten burada efsaneleri direkt görüyorsunuz 100 veriyorlar.
Evet efsane.
Hemen Mateus'u da alalım Berk. Berk şu an 3 tane böyle efsane kadroya sağlam 3 kişi aldı.
Böyle açayım. O Iniesta.
Evet.
Tete. Iniesta.
Iniesta yine de alabilirsin. Iniesta'nın
Evet.
Ve yine
orada puanına aldanma.
Evet Mateus aynısı çıkmıştı. O yüzden hemen şöyle alalım.
Mateo. Şimdi şut ve gol. Bir de 99'luk Quaresma.
Quaresma çıkıyormuş.
Of.
Ama
Bir de bir de şey çıkıyormuş Pele.
e, şeyde e, Alex ve Wesley Sneijder de çıkıyor.
Onlar da double söylüyor.
Evet. Şöyle gösterdik.
Ve De Bruyne.
Ve Kevin De Bruyne.
Kerem.
Sen De Bruyne'de de şöyle yedek kadroya doğru bir ayır. Ne olur ne olmaz ilk 11'de.
Burası direkt kadro.
Evet.
Efsane kadro.
Hemen bakalım.
Aç bakalım.
Kevin De Bruyne. Sen de Kevin De Bruyne'yi şöyle yedekte dursun. Eğer kadro ayarlarsak eksik kalırsa alabiliriz.
Ve Messi Mount Rooney.
O Wayne Rooney. Sen Rooney'i bence efsaneye dahil et.
Şöyle aldım.
Evet.
Şimdi ne açıyoruz? Isı presine kadar.
Hadi Berk, Berk'in açmakta en zorlandığı kartlardan bir tanesi. O Icardi!
Icardi. Icardi de efsane.
Icardi, Icardi. İlk 11'ine koyar mısın bilmiyorum ama yine biz Icardi şöyle yakından gösterelim. Çünkü belki efsaneler çok olursa Icardi'ye yer kalmayabilir. Hadi bakalım.
Salah. O John Felix.
Ay ya bu kartlarda artık 101'lik pele çıkmıyor. Niye? Neden? Öyle değil mi?
Evet çıkmıyor nedense. Ve Alaba Edin Dzeko.
Ba Dzeko belki sen de forvet eksik olursa.
Şimdi süper şut. Dur bende bir tane kaldı ben açamadım ya
Tamam.
Evet.
abi.
Aç bakalım Enes.
Biraz çünkü zor açılıyor bu.
E, ısı presli olduğu zaman hakikaten zor oluyor. Bakalım bakalım var mı bir efsane?
Ve Matic.
Şöyle. Evet.
Ben White.
Burada olabilir ama ah be Sacha Boey.
Ve Boey.
Ah be Sacha Boey Galatasaray'da oynadı. Daha yaşı genç. Belki ileride gerçek bir efsane olacak. Mane var ama burada. Mane'den dolayı şöyle bir kenarda kalsın yine dursun.
Bunda sevdiğin ikili çıkabilir.
O o zaman var ya o Beckham.
Ve o Beckham.
Beckham. Beckham'ı koyuyoruz.
Berk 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 tabii Beckham hemen Beckham burada. Berk, Berk 4 oldu.
Bak burada kim var?
Evet aç bakalım.
Ve Gavi.
Bir yani
Gonçalo Ramos. Şöyle.
Berk diğeri nerede? Bir tane daha. Ha açtım pardon.
O hızlı açtı da.
Hızlı açtın. Evet.
Ve Mbappe.
O Mbappe, Martinez. Sen bu Mbappe'yi de hemen şu tarafa al.
Şöyle şöyle beklesin yedekte.
Yedekte beklesin. Çünkü Haaland, Mbappe yan yana dursun sende. Kent, Sacha
Paralı süper şut.
Transfer.
Boey.
O boy.
100 TL.
Boey, ah be Boey gittin o kadar. 30 milyon euroya gittin. Getire getire 100 TL mi getirdin? Ayıp be. Lan bunu Tommy bile beğenmez. Bak Tommy'ye. Bak o bile beğenmedi. Evet hemen şöyle atalım. Hadi bakalım.
Şöyle açayım. Kane.
Harry Kane, Hulk.
Ha. Uh, 50 dolar.
50 dolar. Hulk yine senin yedekte kalsın.
Tommy'nin üstü. Şöyle aç bakalım kardeşim.
Ha, o bir
O Henry.
Oo.
efsane geldi. Thierry Henry geldi.
Henry.
50 dolar getirmiş ama Henry'yi de hemen şöyle efsane alalım.
Efsanedir kendisi. Fransa efsanesi.
Berk 2, 3, 4, 5 oldu.
Ve o 200 lira.
200 TL. Evet.
İlk defa çıkıyor bize.
Sane P yani bu da dursun. Çok böyle inşallah yani bilmiyorum. Beklediğim efsaneler çıkmadı.
Şimdi ne açıyoruz?
Hadi bakalım ama şunlardan umutluyum. Futbol ateşinde efsanelerden umutluyum. Ondan da umutluyum.
Hadi bakalım.
Bundan ronaldo çıkabilir.
Hadi çıkabilir.
Ve
Kerem.
Lewandowski. Lewandowski.
Lewandowski çıkınca aklıma ne geliyor biliyor musun?
Lewandowski Kerem. Hı.
Le
Lejyonerler kutusu geliyor.
Evet.
Keşke Lewandowski çıksaydı onda.
Hadi bakalım.
Ve Haaland, Rafinha.
Dybala gelecek mi Galatasaray'a? Hala belli değil. Meçhul, Rebic, Saka.
Belki.
Şöyle dursun. Belki Saka'yı da değerlendirebiliriz.
Şimdi Lejyon.
Şimdi lejyonerler. Hadi bakalım. Bundan sonra evet Saka.
Ve Saka.
Saka gibi.
Şimdi İlk ben açayım sonra sen açayım.
Evet. Tamam önce Berk açsın Enes.
Tamam.
Hadi bakalım.
Aç bakalım burada bir efsane.
Var. O Michel
Platini.
Oo, Michel Platini.
Platini. Bunda efsaneler var. Ve efsane kadrolarda bunlar senin değil mi Berk?
Evet.
Tamam bunlar şurada dursun. Efsane kadrolarda Berk önde arkadaşlar. Evet hadi bakalım.
Ve Babic altı.
O bir efsanen oldu. Bak biz orada güzel dizdik. Sen de dizmeye başlayabilirsin.
Şöyle.
Kadrolar çünkü kartlar yavaş yavaş bitmeye yaklaştı. Evet. O ronaldo.
ronaldo.
Messi'si var, Ronaldo'su var, Pele'si ve Maradona'sı yok. Hadi bakalım.
Ve Valencia Zlatan.
Bir efsane geldi işte sana.
Zlatan çok güzel.
Zlatan geldi. Evet. Şu hızlı tekmeliler sen açmışsın zaten değil mi?
Evet.
Evet. Bunlar şurada dursun Joker olarak. Evet.
Hemen şöyle ne yapalım? Futbol ateşi.
Aç bakalım futbol ateşini.
O efsane.
Oo,
Oo,
Platini.
Platini ama sayılmıyor.
Platini vardı sende. Bu da güzelmiş ama sende yüzlük Platini var. Bunu hemen şöyle alalım. Evet. Şöyle sana hologram vermemiş miyiz? Şu iki hologram. Evet.
Ve Toni Cardi.
Oo, Tori Icardi. Bir bak bakalım eğer ilk 11 dizemezsen onu değerlendirebilirsin
Kante.
Rıdvan Yılmaz ve Torres.
ki. Ve o bir efsane geldi ya. Evet. Torres geldi. Bir dakika. Berk bir dakika seni kadroyu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. 3 tane daha efsane bulursan bu yarışmanın bu bölümü kazananı sensin.
Ve Jude Bellingham.
Bellingham.
İrfan Can.
İrfan Can Kahveci. Şurada var mı?
Aç bakalım.
Bruno Fernandes.
Ha Bruno. Bir dakika Bruno'yu belki for şeyi alabilirsin ilk 11'ine. Evet Bruno ilk 11'ini alabilirsin.
Hemen açalım.
Bekle orada dursun Bruno. Ama
Ve Wi-Fi şifresi.
Ah, evet. Ve yine Wi-Fi şifresi.
Ve Wi-Fi şifresi.
Ya bu kutuda ne kadar çok çıktı bu şey ya. Bir daha yok artık.
Böyle yine Wi-Fi şifresi.
Bir de aynısı çıkarsa yok diyeceğim.
O babamın sevdiği hologram.
O Di Maria efsaneleri hemen ekliyoruz. Evet Di Maria.
Futbolu bıraktı mı?
Yo efsanedir. Oynayacak yani. Bu- Şöyle ilk 11 bulamazsak yedek kadrodan efsane seçiyoruz ya.
Ama şey değil ya şöyle efsane değil değil mi?
Tabii öyle değil. Futbol bırakmadı ama şimdi burada ilk 11'i tamamladım, tamamlayamadığımız zaman ne dedik? Şu diğer kadrolardan tamamlayacağız, seçeceğiz. Mesela
Ve Merih Demiral.
evet, Rodrigo.
Rodrigo.
Evet bitti mi sende?
Yok daha yok.
Evet. Belki şu an poşetle boğuşuyor.
Çünkü zor açıldı.
Hadi şurada bir yine Di Maria.
O zaman
Ah be şansa bak. Şansa bak sende.
ve
Allah Allah ikinize de aynı aynı kart çıktı. Evet. Ne oldu?
şimdi kutular.
Bitti mi? Kutular var. Hemen aç bakalım kutuyu. Oradan efsane çıkabilir Enes. Oradan Beckham çıkabilir.
Beckham çıktı zaten.
Ama ona çıkmadı.
Evet.
Ya da Ronaldo, Ronaldinho çıkabilir. Evet.
Şöyle al bakalım.
Öyle değil mi Tommy? Tommy, Ronaldo, Ronaldinho çıkabilir değil mi? Öyle. Evet, doğru söylüyorsun diyor. Bizde yalan yok. Evet.
Açalım.
Oo!
Messi!
Oreta.
Ah be bu Messi sana çıksaydı güzel.
Puanlama olsaydı e,
Şöyle değişelim.
He, yok.
Zamanı değiştirelim.
Evet bu Messi ama iki tane hologram Messi'si oldu.
bence bu Messi daha iyi.
Hangisi?
Şu.
Tamam altın kart onu koyabilirsin, değiştirebilirsin.
Ve İlkay.
İlkay Gündoğan. Evet diğer kartları aç.
Hemen açayım. De Bruyne.
De Bruyne.
Muslera.
Muslera kaleye.
Oo, iki Galatasaraylı.
Evet. Bence şurada eksik olursa kaleye Muslera'yı alabilirsin.
Hulk Harry Kane.
Harry Kane, Hulk gerek yok.
Hulk efsane miydi?
Evet. Hulk efsane mi? Yani bilmiyorum çok böyle o, kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım bir ne yapacağız? Bir şeyler yapmamız lazım. Ama şu an sanki bilmiyorum yani kim önde tam da kestiremedim. Çünkü
Açalım. Kimi?
Mbappe.
Oo!
Mbappe.
Mbappe koyuyor.
Sende Kimmich ama onda Mbappe. Haaland'ın var mıydı? Ha, Mbappe sende var.
Haaland bende. O Haaland Mbappe bende.
Ha. Evet yedek tamamlayabilirsin. Kadroları soracağız bakalım bunun sonucunda.
Mesut Moz. En, en
Nkunku. Hadi bakalım. Ha bir de şöyle bir şey var. Süper Gol'de Wesley, Melo, ondan sonra Emre Belözoğlu, Volkan. Evet bunlar da çıkabilir. Kadrolara ekleyebilirsiniz.
Ve Fofana.
Verratti
Evet.
William Saliba.
ve Eder Militao.
Bakalım Süper Gol'de neler çıkacak?
Ben de sonuncu kartımı açayım. Savic. Gabriel Jesus.
Milankovic. Evet herkes süper golünü alsın. Al sen de. Al sen de süper golünü. Tommy rahatsız etmeyin. Tommy evet şöyle. Evet. Bir dakika.
Şöyle kardeşim açmış.
Bir dakika dur. Berk açtın mı? Tamam aç.
O hologram.
Heh. Be, hologram varsa gösterme. Bekle bir dakika. Şunun kadrosunu şöyle bir şey yapalım. Bir dakika Enes. Çünkü tam ayırmamışsın. Kakaleyte'yi nereye koydun? 1 1 2 3 4 5 5 Gerçek 5 efsanem var. Onun haricini yedekte dizeceksin herhalde.
O zaman ne yapalım?
Evet. Dur bir dakika.
Kart.
Hemen aç bakalım.
Dur şöyle. Hologram.
Evet. Veli Kavlak yani hologram ama bence efsanelerde çok böyle şey yapacağını zannetmiyorum.
Oo. Şöyle biraz şöyle şuraya dizelim.
Diz sen ama içinden efsane seçelim. Hadi bakalım. Diz ama içinden efsane seçelim.
Defans.
Oo,
Thomas Sivok.
Thomas Sivok.
Beşiktaş'tan gidiyor.
Evet.
Takımları ayıralım. Şöyle.
Evet.
Aç bakalım defans.
Bir dakika.
Gökhan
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 Gönül.
Gönül.
Gönül. Yani çok da böyle bilmiyorum.
Forvet.
O
O
Oo, bu kimdi?
Bruma.
Bruma.
Buru, Buruma. Evet genç yetenekte. Hemen aç bakalım.
Harika Bruma.
Bu kim? Pedro.
Son süper gol kartımız.
Ve Çecu.
Bu da Aurelien Chedjou. Bu, Chedjou burada efsaneye ayıracağın biri var mı bilmiyorum. Ben ben olsam şunlardan birini seçerim burada kadroya. Yani en azından şeyi seçebilirim. E, Bruno Fernandes seçebilirim.
Heh.
Sen aç. Tabii, kadroyu kapattı Tommy.
Açtım.
Neyse bakacağız artık.
Ve o hologram var Galatasaray'dan.
Hakan Kadir Balta.
Hakan Kadir Balta.
Hmm, yani defansa ekleyebilir misin? Bilmiyorum bakarız sorarız.
Şöyle biraz açayım.
Şöyle hemen şuraya sırala bakalım.
Forvet ve Mustafa Pektemek.
Mustafa Pek demek pek de kadroya girecek demek değil.
Bir tane daha forvet.
O ve bu.
Webo. Kaleci Muslera.
Muslera bak bunu kaleye alabilirsin.
İki tane kalecim oldu Onana'da.
Evet bir kaleci daha geliyor.
Ve Tolga.
Tolga. Bir de Volkan.
Volkan. Kaç kalecim oldu ya?
Evet.
Birisi sakatlanırsa hemen o geliyor.
Evet yedekte de kalecim var. Ee, bence ona bence Muslera burada olabilir. Bunun yerine Muslera'yı alabilirsin. Volkan da iyi kaleci. Bilemiyorum. Kadro seçimi senin. Hemen ilk 11'ini ayarla. Şöyle bizim ilk 11'imiz bizim ilk 11'imiz ayarlı mı? Ya bizim diyorum da sanki ben belki tutuyormuş gibi oldum böyle. Yani bu tarafın.
Bu kartlara bakabilir miyim?
Efendim?
Bu kartları.
İlk 11 ayarla. Hemen kendine bir ilk 11 ayarla. Evet hemen ilk 11'lerimizi ayarladık ve şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar Enes'in kendi yani ilk 11 derken şuna takılmayın. Defans forvet değil. 11 futbolcu efsanesini aradık. Belki 11'i de forvet olabilirdi. 11'ini de kaleciden seçebilirdi.
Evet.
11'ini de defans seçebilirdi. En beğendiği 11 futbolcu açtığı kartlardan bunlarmış arkadaşlar. Elindeki kartlar bu. Yapacak bir şey yok. Bu mu? Bu kadro mu? Yoksa yoksa Berk'in kendi seçtiği bu kadro mu? Platini, Mane, Henry, Beckham, Mateus, e, Gentili, Ronaldo, Messi, Mbappe, Muslera. Bence sanki Berk'in kadrosu biraz daha iyi değil mi Enes sence?
Ben bana da göre biraz.
Öyle değil mi Tommy? Tommy sence neyse arkadaşlar video biraz herhalde uzun sürdü. Tommy bile uyuyakalmış. O yüzden ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zile basın. Tavsiye edin arkadaşlar.
Evet.
O zaman
Evet.
Arkadaşlar video önerilerinizi yorumlara yazın.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın.
bir dahaki videoda görüşürüz.